Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İlk durağımız Portekiz. Portekiz'in Lizbon şehrinde bir yenilik var. Bugünlerde herkes kentteki bu sıra dışı tasarımı konuşuyor. Sanat, Mimari ve Teknoloji Müzesi yani M A T, Portekiz'in Enerji Müzesi E D P'nin katkılarıyla hayata geçirilen bu yeni müzenin tasarımı İngiliz mimar Amanda Levite'ye ait. Levite'ye göre M A T'ın tasarımının sırrı Lizbon'un o inanılmaz güney ışığında saklı. beş Ekim'de ilk kez kapılarını açan binayı özel kılan en önemli özellik ışığı adeta içine hapsetmiş olması. Işığın her kata yayılması, tavanlardan galerilere, kafelere kadar süzülmesi. Gelelim tasarımın nasıl hayata geçtiğine. Projeyle ilgilenen müzeden mimar Levite'ye aniden bir teklif gelmiş. Yani mimar seçimi konusunda bir yarışma olmamış. Proje o sırada Londra'nın Victoria and Albert Müzesi'nde çalışan Amanda Levite'nin ekibine verilmiş. Ekip de hemen işe koyulmuş. Projenin asıl amacı Levite ve ekibi M A T'ın tren istasyonuyla Belém semtini tarihi sokaklarıyla bir köprü gibi bağlıyor olmasıydı. Tıpkı yolların, kamyonların üzerinden kıvrılarak geçen ziyaretçileri müzeye getiren bir köprü gibi. Kalebodur'la mimarlıkta bir sonraki durağımız İngiltere. Londra'nın güneybatısında bulunan ve kentin simgesi olarak kabul edilen Battersea güç istasyonunda bir takım değişiklikler söz konusu. İstasyonun bir kısmı Apple'ın yeni merkez binası olarak tasarlanıyor. Londra'nın en büyük tuğla yapılarından biri olan bina, cilalı fayans detaylarıyla dikkat çekiyor. Bina tıpkı Yunan tapınaklarına benziyor. Bu merkez Wilkinson Eyre adlı İngiliz tasarım firması tarafından tasarlandı. Geçtiğimiz ay merkeze bin dört yüz Apple çalışanın geçeceği duyuruldu. Bu tarihi binanın yenilenmesinin yaklaşık on milyon dolara mal olması bekleniyor. Apple binasının yanı sıra bu alanda yeni ofisler ve alışveriş merkezleri de olacak. Kalebodur'la mimarlıkta bir sonraki durağımız Çin. Malum nüfus kalabalık olunca insanları şehrin hengamesi ve gürültüsünden kurtaracak park projeleri de önem kazanıyor. Bu projenin adı Lion Mountain Park, yani Aslan Dağı Parkı. Bu proje için bir tasarım yarışması düzenlenmiş. Yarışmanın galibi Kaliforniyalı peyzaj mimarlığı stüdyosu T L S Landscape Mimarlık Ofisi olmuş. Eski bir eğlence parkının yerine tasarlanan proje yanı başındaki gölün çevresini de restore etmeyi amaçlıyor.
Ayrıca bu proje Çin'in genelinde görülen mimaride yerelleşme hareketine de katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Projenin Şişan Gölü'nü iki kat genişletmesi de bekleniyor. Proje ayrıca yağmur suyu toplama ve atık suyu temizleme işlevi olan bir havza tasarımıyla da suyun kalitesini arttıracak. Bu parkın önemi bu özelliklerle de bitmiyor. Aslan Dağı Parkı, aslan başına benzeyen jeolojik simgesiyle de kentin kültürel değerlerini yansıtmayı hedefliyor. Kalebodur'la mimarlıkta şimdi sizlere bir hava otelini anlatmak istiyoruz. Peki nedir bu hava oteli diyeceksiniz. Düşünün, gittiğiniz bu otel sizi dilediğiniz yere götürüyor ve size istediğiniz yerin manzarasını sunabiliyor. Sıradan otellerin aksine arzu ettiğiniz yerlerde inişe de geçebiliyor. Bu proje drone teknolojisi kullanılarak insanların sürekli seyahat etme dürtüsünden esinlenerek tasarlanmış. Farklı modüler bölümlerden oluşan hava oteli, Oasis adı verilen ortak vakit geçirme alanlarından ve üç yüz altmış derecelik manzara sağlayan odalardan oluşacak. Bu hava oteli projesi ayrıca bugüne kadar birçok önemli ödüle layık görüldü. Hem ulaşım hem konaklama hizmeti sunan bu otel ayaklarınızı yerden kesmemesi sanki mümkün değil. Ancak görünen o ki hayata geçmesi için bir süre daha beklemek gerekecek. Kalebodur'la mimarlıkta bir başka ilginç haberimiz var. İstanbul Serbest Mimarlar Derneği'nin Kalebodur'un destekleriyle Salt Galata'da düzenlediği mimarlık buluşmaları devam ediyor. Üçüncü kez gerçekleşecek olan buluşma Mimarlık ve Edebiyat başlığı altında olacak. Bu mimarlık ve edebiyat buluşmasında polisiye romanlarıyla tanınan Türkiye'nin en önemli yazarlarından Ahmet Ümit de konuk oluyor. Ahmet Ümit buluşmada İstanbul'un mekansal algısının edebiyat alanına katkısını anlatacak. Edebiyatta mekan kurgularının kentsel mimariyle bağlantısı da yine buluşmada ele alınacak konular arasında. Doğan kitabın başındaki isim Cem Erciyes'le birlikte gerçekleşecek bu sohbet herkese açık ve ücretsiz. Panelde ayrıca konuşmacılar çağdaş mimarlık ve kent hayatı üzerine deneyimlerini ve gözlemlerini de paylaşacaklar. otuz bir Ekim Pazartesi günü saat on dokuz yirmi otuz arasında düzenlenecek bu keyifli paneli kaçırmayın diyelim. Yeni bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.